Herkese merhabalar sevgili YouTube. Yepyeni bir Rogue Rogue Company Ranked videosu ile birlikteyiz.
Stop the enemy from planting the bomb.
Talon ile başlıyoruz. Şu an. Tam olarak şu an. Icarus. Bufu. Abi burada var ya, girerken karşı takımda bir glitch alacaksın. Öf. Öf yani. Öldüm. Ananı satayım ya.
I'm down!
Enemies, move here. Enemies, move here. Need a hand.
Bufu iyi dayandı ha.
Been wiped out.
De yapacak bir şey yok. İlk round. Evet, ilk round içimizden geçtiler abi. Ya bu Talon'un pistol'ın kötü yanı şu, yedi mermisi var. O da çok sıkıntı yaratıyor. Hmm, perklerden ne açsam ya?
Go here.
yedi bin beş yüzüm var.
That works.
Bunu açalım. En azından bombalardan falan bu kadar damage yemem. Dima var karşıda, acıtıyor. Don't rush, just hold guys please.
Where are you hiding? Lethal out!
Lethal out.
Şurada C dört ile birini indirsem mal gibi arkamda ayakta beklemese çok güzel olacaktı arkadaşlar.
You suck.
No enemies remaining.
Nice.
Well done.
Kardeşim C dört power. Dima güzel denedi. Aynen Mehmet.
Okay.
Dima güzel denedi birader. Pistol round almamız çok işimize geldi şu an. İnanılmaz işe yaradı yani. Haydi bakalım. Come on. Hemen pıncırı sevip azıcık şans alalım. Ondan.
I'll find you.
Ay ağzıma girdi vallahi, ölüyordum.
Ay anın.
Ahead.
Ya abi. Nerede oğlum bizim adam ölmüş. Peek falan atmamış ya. Fuck. Çok geç o help için öldü.
Crushed us. Run it again.
Çok güzel girdiler ya. Abi bizim öndeki adam rushlamasa. Can you stop rush? Aynen ben Pıncı seviyorum. Pıncı sabote ediyor oyun dediğin gibi.
Okay.
We are on the defense side. Don't rush. Easy to understand. Yusuf hoş geldin, merhaba. Maç win bu arada. Hardcore domination.
I'll find you. Utility out. Enemy.
Flash atıp yok ettim herifi. Görüyorlar ama haritada. Abi görüyorsun haritada adamı. Görüyorum. Haritada görüyorsun harita adamı. Abi inanılmaz.
You again.
Yalnız Demon'ın e, şeyle oynaması.
Lethal out.
Abi görüyorsun haritada görüyorsun adamı kaldırıyor lan. Reviving. You are incredible really. Can you check the fucking map on your left? Top of the left. Abi adam kaldırdı orada. Bizimki bombayı ona atsa öldürecek ikisini de. Yok. Bombayı oraya atmasa ileri atsa kill alacak yani. De bu Phantom biraz daha gösterirse adamlar ya geri dönecek. Abi sis atması salakçı zaten. Bak bak reload atarken koşmaya çalışıyor ya. Güzel.
All targets eliminated.
Nice.
Spotted.
Abi haritaya bakacak sadece. Aa orada biri varmış diyecek, oraya atacak grenade'i. Boşluğa atıyor.
That works.
Organ. Minik bir organ. Ben pıncırı azıcık seveyim. Şöyle mini mini mini.
Ya dün krem aldım. Elimi yardı çünkü. Oyun oynarken. Dedim hani bir krem alayım da ellerim iltihaplanıyor sonra. O yaralar bayağı uzun sürüyor geçmesi. Kremi aldım abi. Bir mutfakta hemen dedim bir şeyler hazırlayayım. Krem masanın üstünde duruyordu. Bir baktım krem yok olmuş. Sonradan öğrendim ki koltuğun altında. İşte bir ara
I'll find you.
koltuğun altından bakacağız artık.
Utility out. Lethal out.
Lethal out.
You are seeing on the map, dude.
I'm bleeding out here.
Enemies have armed the bomb. Do something.
Abi adamlar haritadan göre göre bak geldiklerini görüyor.
We've been wiped out.
Hala şey yapamıyoruz yani info info alamıyorlar. Onlara yardım edeceğim diye ben kendi elimi bırakıyorum.
That works.
Oradan adam geliyor, ben ölüyorum. Fuck. That's shit. Bak şu adama rushlamayı öğretemedik. Gidiyor gidiyor ölüyor her seferinde. Kazandığımız roundlarda bu adam rushlamadı. Rushlıyor ölüyor. İki tane kill'i var sadece.
Where are you hiding?
Utility out.
Speed probably no one here ya.
Utility out.
Abi bari bir ping at ya. Bir ping at baba ya. One, one coming behind you.
Bomb's active. Find it and defuse it.
Behind you one.
We've been wiped out.
Sakiniz ya. Sıkıntı yok. Eğer her el dört vurursam herhalde kazanacağız.
Halftime.
Chat.
We're attacking now. Hit 'em hard.
<clears throat> Breach alacağım.
You guys do all the fighting, leave the rest to me. Nice.
The bomb has been dropped.
Karşı takımda Dima var. Fucking Dima. Dar alan.
Move here.
Umarım oynayabilirler ama Lancer kesinlikle A gelmeyecek.
Plant the bomb in either site.
Bak görürsün. O adam da bir arızalı abi. Burada da muhtemelen en arkada falan oynar. Çünkü ataktayken saldırıyor, defanstayken de saldırmaması lazım mantıken. <laughs> Okay, Ronin öldü abi tertemiz.
Utility out.
Beginning system shutdown. I'm in. Lethal out.
Bomb dropped. Five seconds left.
Hadi abi.
Enemy spotted.
Çok güzel. Bir kaldı. Bu ne oğlum?
Careful now. thirty seconds.
Güzel. ikiye bir abi, almaları lazım bu roundu. Ne yapıyorsun lan?
Lethal out.
Abi ne yapıyor lan?
All targets eliminated.
Bizim adamı öldürüyordu grenade'le Organ.
Great work.
<laughs> Bizim adamı öldürseydi, kendi ölseydi çok komik olmaz mıydı ya?
That's a little low tech.
Onu meme'den başka bir isim bulman lazım ya Bekir. Meme'i çoğu insan bilmiyor. Ve de içi fesatsa sıçtın yani.
Utility out.
Lethal out.
Lethal out!
Help me.
Abi niye rushlıyorsun öyle ya? Helal. Nasıl vurdu bilmiyorum ama.
Enemy spotted.
Revive me maybe?
Let's go. Get up.
Okay.
Ugh, that actually hurt.
All enemies have been eliminated.
En azından.
Bombs armed. See it through.
I could have downloaded that.
Şunu alalım. Bunu alacağız, bunu alacağız. Bir de bunu almasak da olur. Evet, demek ki bilmiyormuşsun. Yanıyorsun lan, yanıyorsun aptal herif.
It's nothing.
Lethal out. I'm down.
Hey, help me out.
Bomb has been dropped.
Dima silah değiştirmiş de alır. Çok güzel be. Bomba ondaki.
forty-five seconds remaining. thirty seconds remaining.
O adam aşağıda. Evet. Abi! Abi nasıl?
All enemies have been eliminated.
Adam takla atmasa vuracak bizimkini birader. Karşıdaki adam takla atmasa bizimkini vuracak. Herkes bir garip. <laughs> Nice.
Nice.
Kamera az sonra gelecek arkadaşlar. Hatta geldi. Right now. Lancer bekliyor abi.
Enemy spotted. I need a hand. Lethal out. Hey, help me out.
Abi hadi be.
forty-five seconds remaining.
Al. Al. Götüne girsin bu bomba.
Enemy spotted.
Enemy spotted.
Acknowledged.
Move here.
Bomb down. Don't leave it behind.
Adam ağzıma sıçtı gidiyor.
All targets eliminated.
Güzel.
Great work.
Lancer bu sefer oyun başından beri ilk defa diyeceğim de yok, bir kere daha takla atarak vurmuştu beni vuranı.
Lethal out!
İki defa güzel bir şey yaptı.
Match point. Let's close this contract out.
Takdir ettim şu an. Şunu alalım.
I could have downloaded that.
Şunu alalım. Revealed oluyoruz çünkü bir şekilde. Olmayalım. Non-relieve. Şimdi bu sefer V'ye ben atar yapacağım. Birkaç keredir hiç onu şey yapmıyorum. Haraslamıyorum. Bilerek. Ve bu son round bu sefer hata yapacak.
Go here.
Çünkü benden böyle bir şey beklemiyor arkadaşlar ama görecek şimdi ebesininkini.
Go here.
Son round ve yeneceğiz. Hadi.
Go here.
Ey ey. V'ye V'yi düşürsek. V. Dedim de planımı bozdu kaşar.
Beginning system shutdown. I'm in. Lethal out. Utility out. To help me.
Abi hadi. Hadi come on.
I'm down. Spotted.
Come on. He's low inside waiting coming to you right now. On the, on the door.
Lethal out.
Çok güzel.
No enemies remaining.
Çok güzel. İşte bu.
Well done.
Bir sonraki videoda sevgili YouTube görüşmek üzere.
Bomb down. Don't leave it behind.
Hoşçakalın şimdilik.